Merhaba arkadaşlar. Bir eğitim yılını daha geride bıraktık. Yeni bir eğitim dönemine başlamadan önce hem matematik dersimiz adına hem de tatili daha verimli geçirebilmeniz için birkaç öneride bulunmak isteriz. En başında mutlu olmanızı, ailenizle vakit geçirmenizi, sosyal ve kültürel aktivitelere de yer vermenizi bekliyoruz. Hafızanızı güçlendirmek, konsantrasyon ve dikkat sürenizi arttırmak için akıl oyunları oynamanızı öneriyoruz. Sudoku çeşitleri, Kendoku, Kakuro, Kareli Karalamaca gibi oyunlar oynamayı tercih edebilirsiniz. Bu oyunlara ek olarak akıl yürütme becerinizi geliştirmek için e, Avalon, Koridor, Mangala, Go, Satranç gibi oyunlarda oynamayı tercih edebilirsiniz. Eğer akademik olarak kendinizi daha fazla geliştirmek istiyorsanız bol bol kitap okumanızı ve problem çözme yeteneğinizi geliştirmenizi bekliyoruz. Hepinize keyif dolu bir tatil dileriz.